Serbest okuma metni. Sabunun öyküsü. Yağ ve kiri ustalıkla temizleyen sabunun kendisinin de yağlardan yapıldığını biliyor muydunuz? Bu eşsiz maddeyle ilgili öğrenecek başka şeyler de var. Sabunun yaklaşık 3000 yıl önce Romalılarca keşfedildiği söylenir. Sabun adı da Roma'da bulunan Sapo Dağı'ndan gelir. O dönemlerde Sapo Dağı'nda yemek pişirilirken açığa çıkan yağlar ve odun külleri nehre karışırmış. Nehirde çamaşırlarını yıkayan Romalı kadınlar bu kül ve yağ karışımını içeren suyun çamaşırları daha iyi temizlediğini fark etmişler. Sabundan önce temizlik malzemesi olarak kül ve kil kullanılırmış. Elimizi yalnızca suyla yıkadığımızda derimizin üzerindeki yağ katmanı suyun doğrudan derimize değmesini engeller. Bu yüzden yalnızca suyla yıkadığımızda elimiz temizlenmez. Ancak sabun yağları ve kirleri elimizden uzaklaştırarak temizlememizi sağlar. İlk sabunlar insanların derisini tahriş edermiş. Bu nedenle o dönemlerde sabun yalnızca giysileri yıkamak amacıyla kullanılırmış. Vücudu temizlemek için de süt, kum, yağ ve bazı bitkiler kullanılırmış. Şampuan, diş macunu ve deterjan da sabun gibi işlev görür ancak farklı maddelerden üretilir. Örneğin deterjanlar petrolden üretilir. Defne, fındık, çay, tarçın, papatya ve zeytin gibi birçok bitkisel üründen de sabun yapılabilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde menengiç denen yabani Antep fıstığından üretilen sabuna bıktım denir. Aslı Uysal. Bilim Çocuk. Evet sevgili öğrencilerim, bu dinleme metniyle ilgili çalışmamızı da burada bitirdik. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız seviniriz. Yeni çalışmalarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.